Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte K C E X borsasının yeni etkinliklerine bakacağız. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi K C E X borsasında gerçekten çok iyi etkinlikler oluyor ve bu etkinlikler sürekli olarak yenileniyor. Şu anda da arkadaşlar K C E X borsasında çok düşük işlemli ücretlerle birlikte spot trade'i yapabiliyorsunuz ve e, vadeli kısmında da trade'ler gerçekleştirebiliyorsunuz. Ondan önce bakacağımız diğer kısım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yeni kullanıcı ödülleri bulunuyor ve yine sürpriz oran kısmı bulunuyor arkadaşlar. Ek olarak on bin dolara kadar arkadaşlarınızı davet ederek kazanabileceğiniz ücretler bulunuyor. Burada niye seçmeniz gerektiğinden zaten bahsetmişler. Gerçekten güvenilir bir işlem platformu K C E X borsası ve ek olarak tabii ki birçok partnerleri vesaire de bulunuyor. Yine kullanışlı bir platform olduğunu da belirtebilirim arkadaşlar. Gerçekten kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir karmaşıklık vesaire bulunmuyor. Yine Google Play ve App Store üzerinden de uygulamaya ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakacağımız bir diğer detay, gördüğünüz gibi burada ödül merkezi bulunuyor. İlk kayıt olduğunuzda ve K Y C işleminizi tamamladığınızda ek olarak numaranızı bağladığınızda otuz dolarlık bir ödül tanımlanıyor arkadaşlar hesabınıza. Yine burada hesap bilgilerinizi tamamladığınızda, işte e-posta adresinizi de bağladığınızda ek olarak yirmi dolar kazanıyorsunuz. Burada yine işte ileri düzey öğrenme, vadeli işlemler vesaire bulunuyor. Bunları da tamamladığınız işte on do-, tamamladığınızda on dolar. Yine iki bin dolardan fazla bir işlem yaparsanız on dolar. Ek olarak işte burada X hesabınızı bağlarsanız ve bağlantıyı paylaşırsanız elli dolarlık bir ödül kazanabiliyorsunuz. Bu ödüller gerçekten güzel arkadaşlar ve direkt olarak hesabınıza tanımlanıyor. Herhangi bir sıkıntı çıkmadığını söyleyebiliriz. Ek olarak burada etkinlik kuralları var. Dilerseniz burayı okuyabilirsiniz. Yani K Y C doğrulaması şart arkadaşlar. Bunu da belirtelim. K Y C doğrulaması yapmazsanız bu ödülleri kazanamıyorsunuz. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Burada ücret merkezi bulunuyor. Altcoin vadeli işlemlerde çok düşük ücretlerle birlikte işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Öncelikle spot kısmında herhangi bir fee yok arkadaşlar. Vadeli kısmında ise yüzde sıfır nokta sıfır birlik bir fee bulunuyor. Tabii ki bu coin'den coin'e de değişiyor arkadaşlar. Burada bunu görebilirsiniz. Yatırma ve çekim ücretlerinde de herhangi bir ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar. Bu çok iyi. Burada hangi coin'de ne kadar ücret veriyorsunuz? Bunun hepsini detaylı bir şekilde zaten sizlere belirtiyorlar. Yine burada sıfır çekim ücreti etkinliği bulunuyor. Bu etkinliğe baktığımızda ise arkadaşlar sıfır çekim etkinliği ücretinde, e, sıfır ücret ödeyerek bu çekimleri gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Spot çekimlerde bu geçerli. Gerçekten güzel bir etkinlik. Yine arkadaşlar borsaya kayıt olmak istiyorsanız sizler için zaten, e, gerekli linki aşağıya ekleyeceğim. Ek olarak buradan direkt olarak kayıt olabilirsiniz. Yine dilerseniz Google hesabınızda, Apple hesabınızda vesaire de giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi tüm coinlerde şu anda sıfır çekim ücreti bulunuyor ve spot işlemlerde yüzde sıfırlık işlem ücreti var. Yine vadeli işlemlerde ise çok çok düşük bir ücret kısmı bulunuyor arkadaşlar. Şu anda son olarak belirtmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ödül merkezinden direkt ödüllerinizi alabilirsiniz. Bu ödüller tabii ki kısa süreli olarak sürekli yenileniyor arkadaşlar.
E, sonrasında dilerseniz yeni hesap açabilirsiniz. Fakat K Y C doğrulamalı bir hesap yapmanız gerekiyor. Bunu tekrardan sizlere belirtelim. K Y C doğrulamanızı yaptığınızda buradaki ödüllere hak kazanabileceksiniz. Sonrasında tabii ki spot işlemler gerçekleştirirseniz yine ödüller alıyorsunuz ve vadeli kısmında da sizlere ödüller veriyor arkadaşlar. Ve bu ödüller gerçekten çok güzel olarak dağıtılmış. Yine arkadaşlar KCEX borsası ile alakalı güncellemeler ve bilgilendirmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye biz de devam edeceğiz. Dediğim gibi aşağıya bırakacağım ve açıklamaya ekleyeceğim linkten direkt olarak kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.